Selam arkadaşlar. Bugün kırtasiye alışverişimi göstereceğim. Kırtasiye değil. Hepsini çünkü BİM'den aldım. Veya çoktan aldım ama yine de kırtasiye yani. Bir de farklı yerlerden aldıklarım da var. Hadi o zaman geçelim, başlayalım. En sevdiğim detayla başlayacağım. Çanta. Çantamı zaten daha daha öncesinden aldım. Nasıl? Ve şunları aldım. Şöyle anahtarlıklar aldım minnoş. Şöyle göstereyim. Bir tane de bu da böyle. Tabii daha anahtarlıklarım var. Bunu aldım. Çanta olarak. Diğerlerini de şöyle. Çok heyecanlıyım. Evet. Şöyle normalde daha daha öncesinden almıştım. Böyle içerisinde stickerleri var. Çok güzel. İşte ben taktım stickerleri alıp kendim. Böyle hızlıca göstereyim. Stickerleri var bir sürü. İçerisinde. Çok tatlı. Evet böyle şeyler var. Tabii kapanmıyor şu büyük stickerlerden dolayı. Neyse çok önemli değil bu. Zaten bildiğiniz klasik yani bunu almadık zaten evde vardı ama aldık da. Evet böyle okul için çok önemli sanki. Ve zaten aldığım benim direkt koymak istediğim şöyle bir böyle hesap makinesi çalışıyor. Gösterebilsem. Şöyle. Evet. Sonrasında nerede? Asıl olay. Birinci tablom. Sonra şöyle tablolarım. 3 tane tablom var. Şimdi renklerini göstereceğim. Bir tane kağıtta. Böyle 3 tane renk. Ve yeni aldığım böyle bir tane kırmızı kalem. Ben tane tane gösteriyorum çünkü bulmam birazcık zor. Şöyle hepsini koyayım. Kalem yerleştirdiğim için çok aceleciyim malum. Ay üf, arkadaşlar ya çok neden bu kadar şey yaptım. Ama neyse çok önemli değil. Diğerini göstermesem de olur. Şöyle iki tane. Bunların da renklerini göstereyim. Yani nasıl durduklarını. Diğer ikisinin rengi de böyle siyah. Biraz kurumuş, o yüzden tam göstermiyorum. Zaten siyah bilirsiniz. İkisinin rengi böyle. Ve ben bir tane daha. Böyle pembe bir tane aldım. Bunu da hemen rengini size göstereyim. Bu bayağı fosforlu bu arada. Çok fosforlu. Fazla fosforlu yani şunlara göre. Onlar biraz soft renkler. Evet bir tane de böyle markasını bilmiyorum. Tabii bunlar zaten biliyorsunuz tablo. Bunun markası yazılmamış. Yazılmamış yani. Bilmiyorum ben onun markasını. Şimdi asıl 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 aldıklarıma geleceğiz. Ama ilk önce onun öncesinde de suluk. Böyle bir tane suluk aldım. Çok tatlı değil mi? Stickerları çıktı içinden. Böyle bir tane de suluk aldım. Ve böyle bir tane Paper Master diye. O da burada. Evet şurada. Markalı bir notebook aldım. Şöyle içi böyle çizgili. Sonra bir tane daha defter aldım. Böyle bunun da Lector. Şöyle markası. Böyle bir tane defter aldım. Şöyle içini göstereyim. Bunu da şöyle kareli. Bunu da içi böyle kareli. Silgi aldım bir tane böyle. Faber-Castell'in. En çok beğendiklerim. Bu da yine Paper Master'ın. Çok güzel değil mi? Şöyle içini göstereyim. Şöyle çizgili bu. Evet. Bu da çizgili. Oy.
Bu da böyle. Ve böyle bir tane yapışkanlı not kağıdı aldım. Böyle o da. Çok güzel bence. Ben çok beğendim. Arkadaşlar kırtasiye alışverişim bu kadardı. Beğendiniz mi? Ay, ben zaten çanta hazırlama videosunda atarım inşallah, atabilirim. Atarım, atarım. İnşallah, inşallah, inşallah. Böyleydi. Ben çok beğendim şahsen. Yani güzeldi bence. Ben beğendim, siz beğendiniz mi? Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.